Değerli birlik başkanlarım, değerli üreticilerim, dün aldığımız karara istinaden sizler de biliyorsunuz, dün anlattık. Biz bakanlığımızın en yetkili kademelerine kadar ulaştık. Derdimizi, sorunlarımızı anlatmak için ben başta Merkez Birliği Başkanı olarak bütün çalışmalarımızı yaptık. Ve şimdiden sonra Allah kısmet ederse yasal zeminde hakkımızı aramak için, üreticinin sorunlarını daha fazla duyurmak için elimizden geldiği kadar çalışmaya devam edeceğiz. Onun için yasal zeminde tepkimizi her platformda göstereceğiz. Bugün burada bütün birliklerimle birlikte üreticilerimizin hakkını koruma noktasında, hakkını arama noktasında bir bildiri yayınlamak istiyoruz. İnşallah bu bildiriyi bakanlığın ve hükümetin yetkilileri bunları sesimizi duyacaklar. İnşallah sorunlarımıza çare olmak için biz de bunları onların duyması için elimizden geleni yapacağız. Bunu basına vereceğiz. Basın vasıtasından Türkiye'nin her tarafına, bütün yetkililere buradan sesimizi üreticilerimiz adına duyurmak istiyoruz. Çiğ süt fiyatı artmaz ise üretime devam edecek gücümüz yok. 20-23 Kasım 2020 tarihi arasında Antalya'da Merkez Birliği olarak üye birliklerimizde katılımından düzenlediğimiz yıl sonu istişare toplantısında artan yem fiyatları ve girdi maliyetlerinin sürekli artması sebebiyle süt üretimimizin sürdürülebilir olmasının mümkün olmadığı, bu konuyu her fırsatta yetkili kurum ve kuruluşlara defaten bildirmemize rağmen hızlı bir çözüm yolu bulunamadığı ve hatta çok geç kalındığı kanaatindeyiz. Bu durum biz süt üreticilerini ve sektörümüzü olumsuz etkilemektedir. Bu kapsamda üye süt üretici birliklerimiz de ortak kararıyla sembolik süt dökme eylemini yapılmasına fikir birliği olarak karar verilmiştir. Tüm yetkililerin acilen ülkemiz süt üreticilerinin durumuna çare bulmasını bekliyoruz. Saygılarımızla Türkiye Süt Üretici Merkez Birliği ve üye birlikler. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sembolik olarak sütümüzü döküyoruz.
İnşallah bu yaptığımız yasal eylem sonucu bulacaktır. Üreticinin sesini de buradan hep beraber arkadaşlar duyurmuş olduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo. Bravo.